Haydi söyle. Ne kadar özgürce itiraf edebiliyorsun? Kendi gerçeklerinle yüzleş. Ve haydi söyle. İçindeki fırtınaları, esip savrulan sarı, yılgın, yorgun yılları. Haydi söyle. Yolun neresinden geriye hep dönüp tekrar tekrar acılara yeniden başladığını. Anlat, söyle. Haydi söyle. Kabuk tutan yaralarının kabuğunu, güçsüzlüğünle, sessizliğinle, yalnızlığınla yeniden yeniden başlattığını. Haydi söyle. İtiraf et. Hep içinde çözmeye çalışırken kendinle dolaştığını. Mutluluğa uzanan yollara çık. Dök, kır, at yerlere. O asiyin adını. Ve uzanan sana dokunan, merhaba diyen, seni seven sevgi duygu baharını, dallarını tut. Gönlünün yaprağına dokunan hüzünleri at, sevgiyi duy, hisset. Tut ki yarınlarda yeniden ve yeniden doğmaya, nefes almaya başladığını anlayacaksın. Ve en sonunda varlığının yaşadığını hissedeceksin. Gitme uzaklara. Hep sevdim, kahrolsun, olmadı demek yerine bir mavi düş gibiydi sevmekte. Umutsuzca beklediysem de hayallerimin derinliğince sevdim de. Yüzlerce mesafe uzağından karanlık kuytulara inat, suskunluğuma inat sevdim de. Haydi söyle. Sevdana hasretin ayazı vururken bekleyişlere yüklemişsin hasretin özlemini. Hiç kimseyle paylaşamadığın hüzünlerini, nicedir soramadığın içinde kalan sorularını. Ve gecenin hüznü derken yüreğine. Yine son bir şiir, son bir şarkıyla sesleniyorum. Sevdana bağır, sevgine bağır, sevdiklerine bağır, haykır. Kapatma iki dudak arasında bütün güzel duyguları. Haydi söyle. Herkesin adaleti şaşar. Fakat sevenlerin Allah-u Teala'nın adaleti şaşmaz. Haydi şimdi tüm avazınla bağır söyle. Sevdiğini söyle. Yaşamaksa inat kötülüklere karşı, severek yaşa. Yaşadığını hissederek her şeyinle bir bütün ol. Bütünleş ve şimdi söyle. Belki bugün geç kaldın ama yarın geç kalmış olmayacaksın. Sıcaklığını, dostluğunu, fikirlerini, ekmeğini, evini, sevgini paylaştıkça güzelleştiğini, çoğaldığını, en çok da çocuklar gibi yüreğinin sevindiğini anlayacaksın. Haydi geç kalma dostum. Şimdi söyle.